Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pratik şipşak anında tepside kaşarlı börek yaptım. İyi seyirler. Bir adet yufkamızı tezgahımızın üzerine serdik. Tavamızın içerisine bir yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı koyuyoruz. Gezdiriyoruz. Bir adet yufkamızı tavamızın içerisine yerleştiriyoruz. İçerisine parçala yufka koyuyoruz. Ve kaşar peyniri rendeliyoruz içerisine. Elimizle yayıyoruz. İçerisine tekrar parça yufkalarımızı koyuyoruz. Tekrar biraz bir ayçiçek yağı gezdiriyoruz. Ve parça tereyağı koyuyoruz içerisine. Ve üzerini kapatıyoruz. Ve şimdi ocağımıza koyacağız.
Ocağımızın altını yaktık. Kısık ateşte kızar, kızarana kadar çevirerek pişireceğiz. Böreğimizin altı kızardı güzelce. Böreğimizin öbür tarafını ters çeviriyoruz. Bir spatula yardımıyla çeviriyoruz. Öbür tarafını da aynı şekilde ocakta pişireceğiz. Öbür tarafını da kısık ateşte alttan sallayarak kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Böreğimizin altı da güzel kızardı. Servis yapacağız. Böreğimizi servis tabağımıza çevirdik. Bir bıçak yardımıyla kesiyoruz. Gördüğünüz gibi. İçi de güzel pişti. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.